Evet sevgili dostlar, kanalıma e, hoş geldiniz. E, geçen çekilişimizi gerçekleştirmiştik. Kazanan arkadaşları tebrik ederim. Ama hala ikinci arkadaş bizle e, kontak kurmadı. Bundan e, videonun altına yorum yazmasını bekliyorum. E, diğer arkadaşımız e, Fatih Hocam'la kontağı kurmuş. Evet, Hollanda'da bir pazar sabahı görmek, görüyorsunuz. Hava yine kapalı. Avrupa'nın kaderi bu zaten. Ee, bu özel günde, yani anneler gününde, herkesin anneler gününü kutlarım. Ee, şimdi bakalım, bir yavrumuz vardı. Ee, cakmakli yavrumuz. Ee, bir hafta önce buna doğan saldırdı. iki üç gün çok tedirgin uçtu. Bakalım onu kaldırmaya deneyeceğim. Hep beraber görelim. Evet dostlar, cakmakli yavrumuz bu. Demin bahsettim. Bakınız ben e, kuşu salmadan üç beş çok az bir miktar e, ince yem veririm kuşa. Ondan sonra kaldırırım. Bakalım ne yapar ne eder. Kaldıralım. Bismillah deyip. Hadi oğlum. Bismillah. Evet, taklalı kalkmaya başladı kuş. Kanat ısısının altına kuş sereceğim. İnşallah bir şeyler yapar. Eh, gel. Evet, kuşumuz yedi sekiz dakika uçtu. Altına kuş çıkardım. Diğerlerini çıkaramıyorum çünkü ayağını kesen gidiyor yerden beyler. Bu arada kamera görüntüsü e, kötü olursa kusura bakmayın. Maşallah. Beyler daha kuşumuz e, sefere oturmadı. Ama maşallah. Kuşumuzu dün uçurmadım çünkü çok tedirgin uçuyordu. Allah'tan bugün hava sakin. Ee, gürültü patırtı yok. Biraz daha düzgün uçmaya başladı. Siz siz olun arkadaşlar. Kuşunuza doğan veya atmaca saldırdığı zaman en az bir iki gün dinlendirin.
Bir de yavru kuşu fazla ezmeyin dostlar. Tabi oyuna dön, e, oyuna oturmuş kuşu fazla ezmeyin. Böyle yavru daha yeni alıştırırken iki üç kere günde kaldırabilirsiniz. Ama tabi elinizde her zaman bir çift makaslı kuşunuz veya çabuk inen bir kuşunuz olsun. Yavru iki tur atsın, isterse üç saniye uçsun. Hemen e, pırıltı vererek aşağı alın. Hele benim gibi böyle bir yerde oturanlar mutlaka onu denesin. Çünkü buraya kuş indirip uçurmak gerçekten marifet işi. Geçenki videomda göstermiştim zaten. O yüzden e, dikkat edin. Şu anda bir de Atmaca Doğan'ın e, aktif zamanı. Çünkü neden derseniz şurada benim kilise var. Orada yuvaları var. Oradan kuş kaldırdığım anda e, kuşu görüp geliyor. İkinci nokta da ben burada kuşu fazla sinekte bak geldi. Vallahi billahi geldi. Beyler. Görüyorsunuz değil mi? Abi iyi insan lafın üstüne gelirmiş. Görebiliyor musunuz kamerayla? Vallahi inşallah buradan teğet geçer. Aşağı doğru gidiyor. Ey döndü bu tarafa. Arkadaşlar burada gerçekten Hollanda'da veya Avrupa'da kuş uçurmak, eğitmek gerçekten zor. Çünkü burada bunlar hep görüyorsunuz değil mi? Tepesine dolanıyor hayvanın. Burada koruma altındalar. Türkiye'deki gibi hani bir şey yapamıyoruz bunlara. Ne anlatıyordum ben? Eyvah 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 eyvah. Vallahi. Tüh. Dediğim gibi burada kuş uçurmak her baba yiğitin harcı değil beyler Avrupa'da. Bir de yeriniz dar. Ondan sonra sabah uçuramazsınız. Hele hafta sonları sabah uçurursanız millet uyuyor. Maşallah bunlarda da kanat sesi var. Biraz e, <laughs> şey gibi oluyor. Çalar saat gibi oluyor yani sabahın köründe. O yüzden durum böyle. Bak. Bakınız beyler. Gerçekten nerede görüyor musunuz? Tepede. Maşallah. Gittiği mesafe bu beyler.
Yavru kuşun en zor dönemi buralar arkadaş benim için. Çünkü biraz bir şeyler yapmaya başladığımda buraya indirmek gerçekten zor. Ee, şu ana kadar indirdim. Bakalım. Yoruldu yoruldu. Evet beyler. Kuşumuz ana, an itibariyle indi ama görüyorsunuz değil mi? Buraya kuş indirmek gerçekten meşakkatli bir iş. Herkese sevgiler, saygılar. Arkadaşlar, takipte kalın lütfen. Abone olmayı unutmayın. Eğer beğendiyseniz yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Ee, görüntü kalitesi de düşük olduğu için herkesten özür dilerim. Herkese iyi günler.